Merhaba, 99 derste Kur'an Arapçası 64. ders kelime bilgisi vav, gaf, ya. Bu kök Kur'an-ı Kerim'de 258 kez tekrarlanıyor. Kur'an Arapçası kelime bilgisinden takip ediliyor. Vaka korudu demek. Vaka korudu. İtteka sakındı. İtteka sakındı. Sakınması saygıdan kaynaklanan bir sakınmadır. Korunmadır. Etka ismi tafdil, daha takvalı. Etka daha takvalı. Takvan, takva. El muttaki, muttaki olan, takvalı olan, muttaki olan, takvalı olan anlamındadır. Ayet-i kerimedeki kullanımlarında فَوَقَاهُمُ اللّٰهُ شَرَّ ذَٰلِكَ الْيَوْمِ. فَوَقَاهُمْ Allah onları, فَوَقَاهُمْ onları korudu. Allahu Allah, şerre şerrinden, zelikel yevmi bugünün şerrinden Allah onları korudu. Ahireti anlatıyor. Veka kelimesi iki mef'ul alır ve özellikle ikinci mef'ulde sanki bir min harfi ceri, den harfi ceri varmış gibi kabul edilir ve tercümesi de o şekilde yapılır, mealde o şekilde verilir. Fevakahum, hum mef'ulü bihtir, fi zamir fiili bitişmiş, mef'ulü bih olmuş ve ondan sonraki gelen kelime kuvvetle muhtemel faildir diyoruz. Allahu fail olmuş. Şerre ikinci mef'uldür. Şerre ikinci mef'ul. Onun için mansup oluyor. Zelikel yevmi muzaf olduğu için de zelikel yevmi muzafun ileyh oluyor. Bugünün şerrinden den Allah onları korudu. Ve qina emridir. Ve ki vav atıf qina bizi koru. Bizi koru. Azabennar cehennem azabından dan onu söylüyorum. Ama harfi cer düştüğü için azabe fetha oluyor. İki azab emir fiil faili entedir. Sen koru. Na bizi koru. Mef'ulü bihtir. Birinci mefuldür. Azabe ikinci mefuldür. Ennâri ise muzafın ileyhtir deniliyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, hitap cümlesi, bunu kenara koyuyorum. Ku enfusekum ve ehlikum naran. Ku koruyunuz. Hemen buna fail bulmam gerekiyor. Ku oradaki vav faildir. Enfusekum birinci meful ve ehlikum ona atıf, naran ise ikinci mefuldür.
Gu enfusekum, kendinizi koruyunuz. Buradaki enfüs kendiniz anlamındadır. Ve ehlikum, ailelerinizi koruyunuz. Naran, ateşten, cehennemden koruyunuz. Yani insanların kendine karşı da görevi var, ailesine karşı da görevi var. Ayet-i kerime bunu ifade ediyor. Sümmettekav ve amenu, sümmettekav ve ahsenu. Sümme sonra demektir. İttekav, Allah'tan sakınıp korundular. Sakınıp korundular ve amenu, iman ettiler. Sonra sümme ittekav ve ahsenu. Gene Allah'tan sakınıp korundular ve ahsenu, iyilik yaptılar. İhsanla muamelede bulundular. Yani dikkat çeken yapı şu, takva ve iman, takva ve ihsan iç içe kavramlardır. Birbirinden ayrılmaları mümkün gözükmüyor. Başka bir ayet-i kerimede vettekullah, Allah'tan sakının, yani sakınıp korunun. Va'lemu, biliniz ki ennallâhe, Allahu Teala ma'al muttakîne. Şöyle mana veriyorum. Vettekû fiil fail. Vav orada faildir. Dolayısıyla ondan sonra gelen kelime artık Allah'ı okuyamam. Faili söylediğim için Allah'ı da okuyamam. Vettekullâhe, Allah'tan sakının. Ve'lemû, biliniz. Ve enne yapısı gelmiş. Yani bundan sonra bir fiil cümlesi var. Ennallâhe, inne gibi amel ediyor. İnnallâhe ma'al muttakin. Allah muttakilerle beraberdir. Ama ben bunu cümle ögesi yaptığım zaman, i'lemu'ya bağladığım zaman ennallâhe diye bağlıyorum. Ve ve'lemu emir fiil, faili vav'dır. Mef'ulü ise ennallâhe ma'al muttakin cümlesidir. Mastar hükmündedir. Ve bunu kendi içerisinde çözümlediğimiz zaman da ennallâhe, ennenin, Allah ennenin ismidir. Ma'al muttakin haberidir. Ama ma'al muttakin ma zarftır. Şibih cümle gelmiş. Ma'al muttakin, muttakilerle beraberdir. Ennenin haberi şibih cümle gelmiş diyoruz. İnne ekramakum indallahi etkakum. İnne yapısı geldi. Ekramakum innallâhe alimun. İnnallâhe alimun kânallâhu alimen. Lütfen bu yapıları unutmayalım. İnne ekramakum ismi tafdil. En Değerli olanınız, ekrem olanınız, kerim olanınız, en değerli olanınız, indallah, Allah katında etkakum en takvalı olanınızdır. O da etkakum ismi tafdil, etkakum muzaf, muzaf ne oluyor? İnne ekremakum indallah, innenin ismidir, etkakum haberidir deniyor. Ve libasu takva zâlike hayır. Ve libasu takva müpteda, hayır onun haberi oluyor. Zâlike hayır haberi. Libasu takva muzaf muzafın değil, takva elbisesi işte bu daha hayırlıdır. Hayır kelimesi daha hayırlı anlamında kullanılıyor Kur'an-ı Kerim'de, dini metinlerde. Teşekkürler.